Kardizyak yüz on sekiz Erdal Vahid'i sunar.
Merhaba, milli ara sonrası lige ve de maçlara dönüyoruz. Fenerbahçe'nin de bu hafta deplasmana karşılaşacağı Kayserispor maçı öncesi analizimize hoş geldiniz. Tabii milli ara performanslar biraz ara giriyor böyle. Hani dönerken oyuncularda böyle konsantrasyon kayıpları gibi şeyler yaşanabiliyor. En önemlisi sağlıklı olunması. Fenerbahçe milli takıma giden oyuncularında bir Szymański ilk maçta bir ufak bir problem yaşadı ama ikinci maçında oynadı. Hani bir problemi de bulunmuyor. Ee, bu açıdan daha iyi. Ee, Kayserispor'a bakınca ise defansta önemli sorunları var. Majid Hüseyin'i zaten uzun zamandır yok. Atama kırmızı kart cezalısı. Ee, yan bir yerde hani sakat belki oynayabilir deniyor. Bilmiyoruz en azından. Yani öyle bir şeyimiz yok. Zaten üçlü olarak oynuyor bildiğiniz gibi Kayserispor. Sinan Kaloğlu'ndan sonra. Bu arada Sinan Kaloğlu iyi iş çıkartıyor. Yani bu konuda kendisini tebrik etmek lazım. Keyifli oyunları var. Yani ben de daha önce izlemiştim ama biraz daha inceleme fırsatı bulunca gayet keyifli bir oyun oynadıklarını, hareketli, tempolu bir oyun oynadıklarını söyleyebilirim. Ya bu açıdan kolay maç olmayacak ama Fenerbahçe adına bir şans ki bu defanstaki yani o Kayserispor'un problemi Fenerbahçe'nin biraz şansına olduğunu söyleyelim. Tabii kadro ne olur ne olmaz, neler var bunların hepsini konuşacağız. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi karşılaştırmalı verilerle bir başlayalım. Evet, e, Comparisonator verilerine kendilerine teşekkür ederiz bize e, veriyi sağladıkları için. Gol bire iki kırk beş, X G bir otuz altıya bir doksan sekiz, şut on bir doksan bir, on beşe bir, toplam şans sekiz yetmiş üç, ona bir, on nokta bir, X G A yani rakibin gol beklentisi bir altmış altıya sıfır doksan yedi, anahtar pas iki elli beşe dört yirmi yedi, hava topu kırk iki nokta yediye kırk nokta yedi ki bu ilginç, Fenerbahçe hep rakiplerinden hava toplarının üstün olur. Ortada on sekiz nokta bir, on dokuz nokta bir benzer o orta kullanımı var. Çünkü Fenerbahçe ligde en çok orta ve de hava topu kazanan takım. Verilerden sonra istiyorsanız sahanın üzerine bir geçelim. Evet, takımların dizilişleri aşağı yukarı böyle, beklenen kadrolar böyle ki Kayseri tarafında defansla, defansla ilgili en azından bilmiyoruz şu an.
Kolovetsios ve de Karol. Hani Kolovetsios da ilk on bir değil aslında, Atama, Yanmier ve de Karol oynuyorlar. Ama bunu Kolovetsios da kullanıyorlar. Evet ama e, arada ne olacak inanın biz de ya ancak maç günü bunu görme şansına kavuşacağız. Bir ihtimal belki dörtlü mü oynar ama bu kadar maçtan sonra dörtlü oynayabileceğini zannetmiyorum. Yani olmazsa iki tane alternatif var benim kafamda. Bakıyorsun hani ya Ali Karimi'yi de defansta stoperde kullanabilir. Ya da Hasan Ali'yi çekip ya Ramazan'ı ya da e, bir de Nijeryalı bir oyuncuları vardı. Muhtemelen onu kullanabilir diye Uzodima onu kullanabilir diye belki kenarda düşünüyorum. Bunlar sadece ihtimaller. Biz görüntü üzerinden tabii bilemeyeceğimiz için şu an maç gününe kadar ne olacağını biz olduğundan anlatmaya devam edelim. Evet, üçlü oynuyorlar. Ee, toplu olarak yani iyi defans yapıyorlar, iyi çıkış yapıyorlar ki bu çıkış noktalarında gerçekten e, Cardozo ki ligde bence az dikkat çekilen, az hakkı verilen bir oyuncu. Bayağı, bu sene de bayağı iyi oynuyor. Özellikle Sinan Kaloğlu'ndan sonra evet çok skor yapmadı ama oyun içinde çok etkili. Gerçekten çok zeki bir oyuncu. Atağa çıktıkların, ata, atakta karşılama yaptıklarında, yani misal sen gittin ön tarafta oynuyorsun, işte yükseldi oyunun, buralarda devam ediyorsun. Bu anda kaptıkları toptaki özellikle bekler, Kostić ve de Osayi'yi bekliyorum ben. Bilmiyorum, göreceğiz. Özellikle bek tarafından bir top kaybı olduğunda karşılama durumunda olan e, biraz önce söylediğimiz Cardozo özellikle sol tarafa doğru çok etkili koşular yapıyor. Ve de bu koşuları aldığında gerçekten bunları hani kullanabiliyor. Yani öyle alsın, yalandan götürsün bir şey değil. Gerçekten dolu oynuyor ve de o anda anında görüntü Bourabia ile Baran'ın yani çok etkili koşular yaptığını görebiliyoruz. Gerçekten Baran genç oyuncu, on dokuz yaşında, dikkat çekiyor. Hem temposu, çalışkanlığıyla tabii ki çok geliştirmesi gereken yer var. Öbür taraftan defans durumunda, oyun kurulumunda ise topu kenarlara, kenar stoperlere atmak kaydıyla önce kenar stoperlere oynuyorlar ve de eninde sonunda bir şekil Kartal Kayra ile topu buluşturmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe'nin ilk önce yapması gereken konu çok basit, açık, net. Kartal Kayra Yılmaz'ın üzerine baskı yapacak. Nereye yapacak? İşte bu noktada yapacak. Hata yap, yaptırmaya müsait oluyor. Öte yandan beklerine de ciddi baskı yapmak gerekiyor. Çünkü çok yaratıcı değiller ki, en azından Hasan Ali kesinlikle öyle. Ee, Gökhan bir nebze yine ön tarafta onu oyun ön taraftan oyunu olduğu için yine dripling meziyeti var. O tarafı özellikle Maxi'nin dikkat etmesi gerekiyor. Zaten oyun çıkışlarına bu noktalara dikkat ettiğiniz zaman işin çoğunu hallediyorsunuz. Öte yandan ikinci yapman gereken ise sıkıştıklarında özellikle stoperlerinden uzun atıyorlar. Sağ ya da sol stoperlerinden. Bu noktada daha çok koşan Bahoken oynuyor. O, ki o, oynayacaksa Nazon'da olabilir, Boa Morte'de olabilir.
Mane'yi çok zannetmiyorum ama yani genelde böyle yapıyor. Ha, durumuna göre Cardozo'yu yani forvetin arkasına çekebiliyor. Duruma göre. O zaman oyunun geç anında belki başlangıcını hiç zannetmiyorum. Daha böyle yerleşik bir orta sahayla çıkmak isteyecektir diye tahmin ediyorum Sinan Kaloğlu'nu. Bir ihtimal daha var. O ihtimalde burada e, kullanmak ya da bir oyuncu işte Baran'ı kenara aldığımızı düşünelim. O zaman ikili merkeze geçiyorlar. Önde ise işte Nazon olabilir, Bo- Mane olabilir, Boa Morte olabilir. Bahoken'i daha çok kullandığı için. Yani bunlardan birini kullanma ihtimali de var ama ben çok zannetmiyorum. Dediğimiz gibi yani çıkışlarını biraz kolla. Eğer uzun atılıyorsa uzunda ilk topu al, işin çoğu bitti. İşin çoğu bitti gerçekten. Bundan sonra Fenerbahçe'nin oyun içi aktifliğinde top ayağındayken ne yapacağı önemli. Üçlü savunmaların aslında en güzel antidozu çok net bir şeydir arkadaşlar, size söyleyeyim. Üçlü defansın antidozu çok net olarak iki forvetle oynamaktır. Bir yandan aklımdan Jose Mourinho'nun iki forvet oynayabileceği geçiyor. Bunu olur mu? Çok o tarafta değilim ama ihtimal dahilinde. Çünkü hoca bu tür konulara dikkat eder. Biz normal olarak başladığını, tek forvetle başladığını düşünelim. Burada dediğimiz gibi özellikle başlığı da ondan şu koyduk. Orta sahanın iyi olması lazım. Orta sahanın sorumluluk alması lazım diye. Bu noktada Fenerbahçe'de iki tane oyuncu ki bunlar kim? Szymański ile Fred'in ön tarafta yapacakları baskı, ayaktaki toplara yapacakları baskı, pas kanallarında yapacakları baskı Fenerbahçe'nin oyununda çok önemli bir yer tutacak bu maçta. Çünkü gerçekten hani Kayseri'ye bakmayın öyle düşük gözüküyor. Oyun pratikleri iyi. Transfer yasağının en büyük artısı bu zaten. Oyun pratikleri daha iyi oluyor. Daha iyi oynuyorlar. İşte o zaman işte o zaman kullanılması gereken yerleri buluyoruz. Üçlü stoperlerde sağ ve de sol stoperlerin arasına mutlaka koşu. Koşuları kim yapacak? Yani söylüyoruz, yapıyor da aslında işleri ama iş bitiremiyor ama Szymański'nin önemi var. Fred'in çok önemi var. Burada Yusuf En-Nesyri'nin artık bağlaması gerekiyor ki onun da arka direk koşularına Maximin'in son haftalarda gördüğümüz ki ben bunun bilerek olduğunu düşünüyorum. Arka direk ortalarının çok önemi olacak. Beklerin oyundaki etkisi çok da önemli. Niye önemli? Bekler ayaktan top kaybetmeyecek.
Beklerin ayaktan top kaybetmesi demek biraz önce anlattığımız gibi özellikle Cardozo'nun ya da önde diğer oyuncu da hareketli olduğu için bizim beklerimizin arkasına atılı, koşu, kaçılacak oyuncular ve de bunlara atılacak hızlı toplarda Fenerbahçe'nin başına iş açabilir. Duran toplar çok önemli. Hep dikkat ediyoruz. Fenerbahçe yine duran toptan gol bulamıyor. Yine bulamıyor. Çok buluşuyor, atamıyor. Anlamıyorum. Size bir şey göstereyim. Misal Fenerbahçe şu taraftan korner atsın. Öyle bir orta yapsın. İçeriye doğru. Genelde ön direğe yığılan bir takım görüyoruz. Arka direkte tek kişinin kaldığını görüyoruz. Duran toplarda Fenerbahçe eğer doğru analiz etmiş ise ve de becerebilir ise bir yer var. Arka direk. İkinci top olur, dönen olur, seken olur, arkaya olur. Arka direkte duran top yumuşak karınları gibi Kayserispor'un gözüküyor. Ve de e, maçta kullanabilirsen lehine kritik bir nokta olabilir. Onun dışında tekrar tekrar edeyim. Kayserispor ligin tempolu, oyun pratiği güçlü ki tekrar söylüyorum transfer yasağı olduğu için güçlü takımlarından bir tanesi. Sinan Kaloğlu ile beraber fena olmayan bir oyun oynuyorlar. Tempolular, hareketliler. Kesinlikle hafife alınacak bir takım değil. Sıkı bir takım. Evet zaafları var. Tekrar söylüyoruz defanstaki eksiklerini ciddi zaafı var. Ama ben Fenerbahçe'nin bu maçı iyi orta saha oyunuyla umuyorum, düşünüyorum ve de öyle olacağını inanıyorum. İyi bir orta saha oyunuyla Fenerbahçe alırsa orayı hallederse bu maçı Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Tabii zaten puan kaybına ta- tahammül yok. Zaten kazara bir puan kaybı olursa düşecek durumu Allah selamet versin. Yine kader maçları, yine kader maçları, yine kader maçları. Evet, saha üzerinde anlatacaklarım bu kadar. Evet, maça dair detaylar böyle. Çek edelim tekrar arka direkleri söyledik. Fred Seba'nın oyununun önemini anlattık. Bekler oyuna girince üç beş ikilerde kanat oyuncular arkasında koşular yapmak lazım. Bak onu atlamışım. Yani üç beş ikide eğer hücuma kalkarlarsa dönüşlerde bekle oyuncu takip arasında bazen eşleşme problemleri yaratıyor. Bunu kullanırsak Maximin'in de oradan etkili olma imkanı var ama topu ayaktan ya da pas arasından aldığın takdirde bu olur. Üçlü stoperler kenar aralarında koşular çok önemli. Cardozo geçişlerine dikkat dedik ve de tempolu bir takım, çalışkan bir takım olduğunu söyledik. Evet, maça dair bütün detaylar böyleydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Maçın nasıl biteceğini düşünüyorsunuz? Ya da maça etki edecek önemli oyuncular vesaire ne olur? Bu ya da kadro beklentiniz nasıl olmalı? Bütün fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.